Bir şey bunun tadına bakmam lazım. Apşu. Gelmez ki. Bir like, 2 K, 3, 3, 4. Oo. İyisiniz. Her bir tane like atın bu videoya ama. Diğerlerine değil. Kırmızılar ise abone. Bunu yapabilen var mı? 2025'te bizi neler bekliyor? Zaten 2025'teyiz. Evli değilim ki. Ya Rabbim, nasıl öldüğümde geri mi doğacağım ya Rabbim? Tövbe ya. Ama gelmiş saray. Ben bir de hayallerim adı üzeri kaptanın veya dalmışım o günlere gel. Ölüm vakti. Olmadı. Push. Osman push. Osman push. Dıkkın dışın dıkkın dışın. Osman push. Osman push. Dıkkın dışın dıkkın dışın. Bu para bana en basit bu yahu. Yahu bitti. Yine size geldik lan hıyar. Uf, hatırlamıyorum ya. Bu bunun uydu. Bir saniye, yeni baştan yapacağım. Bu sefer karışık yapıyorum. Aman push, o zaman push. Tıkkın dışın tıkı dış. Yo win mi? Ben şimdi şöyle deneyelim. Hmm. Hmm. Ya ya. Tamam, şimdi görürsünüz. Aman push, o zaman push. Tıkkın dış. Yo win ne hala? Ya ben böyle şeyleri bazen yapacağım. Ecart curt. Ecart curt. Yırt onu, yırt yırt. Tamam. Kır kır kır. Bir elmas. Baba vito po pipo pipo. Ay saçım çok uzadı ya. Biraz kestirsem mi? <coughs> Benim ismim R değil, J de değil, P de değil, M de değil, M de değil, F de değil, L de değil, W de değil. F, G, A, Y. Bunlar hiçbir benim ismim başlangıç değil. Hadi ya, bir N çıkmadı. N ne? N benim nadir ismim.